Kadem Yılmaz abi rahmetli oldu. Neler söylemek istersin?
Oldu. Ee, Kadem iyi bir iyi bir arkadaş idi. Çok şeyiydi, namazcıydı. Kafası süper çalışıydı. Aman iki dakikada hesabını benim yaşımı derdi bana, doğumumu derdi ama tak çıkardı. Arabaya aldım onu.
Evet.
O yana taşıdım. Dambeli arabaya bu yana geldim o helali hoş olsun. Ha, iyi bir insan idi. Zekaydı, zeka. Anladın mı? Süper. Ama hasta olduğunu senden duyarım ben hasta olduğunu. Hasta.
Hasta oldu, ondan sonra rahmetli oldu işte bugün.
Ha bugün. Duy...
Bugün tef namazını kıldık, yolladık, yolcu ettik.
Ya ben duysam gelirdim cenazesine. Allah rahmet eylesin. Yapacak bir şeyimiz yok.
Evet, çok sağ ol.
Rahmet vereceksin.
Allah rahmet eylesin.
Bu sorup sual olmaz. Tamam mı? Süper zeka. Ne olduğunu ancak Cenab-ı Allah bilir. Biz bilemiyoruz.
Çoğu evliya dediler orada, millet öyle bir kanıya vardı, evliya.
Anladın mı?
Yani
Şimdi Cenab-ı Allah diyor ki evliyalar benden korkmaz. Niye korkmaz? Korkacak suç işlemezler.
öyle mi?
Tabii. Bak ne diyor Cenab-ı Allah? Evliyalar benden korkmaz. Niye korkmaz? Korkacak suç işlemezler. Tamam mı? Cahil cahildir her zaman. Anladın mı? O adam boş bir adam değil.
Değildi, doğru.
Yok kardeşim değil.
Değiliz.
Ben çünkü ben uzak yollara çok gittim geldim ben anladığım onun gibi bir adam var şeyde Eret'te bak Kölede İran'dan gelirken bunu aldım. Bu konuşmuyor. Hiç konuşmuyor. Bir yere geldim kışın otobüsün iki lastiği patladı kaya dibinde artına gelirken. Dedi bana ki bu otobüs beni almadı dedi. Yok artık daha bir şey yok.
Allah Allah.
Vallahi billahi bu adamların Allah bilir ne olduğunu biz bilemeyiz.
Çok sağ ol Mümtaz abi.
Ha anladın da doğru.
Çok sağ ol. Tabii evet, doğru.
Ha anladın mı?
Doğru. Mekanlar cennet olsun.
Mekanlar cennetti. Kademciğim iyi bir insan. Taşırdım o yana bu yana şakacığım bu. Ama çok tekin bir adamı diyor. Allah bilir ne olduğunu biz bilemeyiz. Bir insanın ne olduğunu sen bilemezsin ki. Allah bilir.
Allah bilir. Çok sağ ol.
Bak ben Peygamberimiz Allah'ım sallallahu aleyhi ve sellem ben rüyamda şöyle gördüm. Diyor ki hiç kimsenin diyor saçıyla sakalla uğraşmayın. O kadar.
Allah Allah.
Vallahi billahi öyle gördüm.
Çok sağ ol Mümtaz abiciğim, çok sağ ol.
Hadi. Göreceğiz.